Merhaba arkadaşlar.
Ay arkadaşlar.
Bugün annem böyle birkaç nesne getirecek. Elimizi böyle koyacağız.
Evet. Bu
Nesneleri ta tahmin etmeye çalışacağız. Eğer tahmin edemezsek onu yiyeceğiz. Öyle bir video. Hadi fa- lafımızı fazla uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi biz taş kağıt makas oynayacağız. Kaybeden gözlerini burnuna kapatacaktır. Hadi.
dört, beş.
Beş kere. Hayır, üç kere üç. Bence üç.
Hayır, dört kere dört, dört.
Tam dört. Taş, kağıt, makas.
Ya.
Taş, kağıt, makas.
Ya.
Taş, kağıt, makas.
Ya.
<laughs> ee, üç oldu değil mi ben? Taş, kağıt, makas. Sen. Arkadaşlar şimdi Mam Mamacan gözünü kapatacak şöyle. Tamam. İlk baş soralım. Bu, bu hangi sayı?
Beş.
Tamam. Hadi. Anne sen getir, ben de arkama döneceğim. Mamacan sen normal önüne dönebilirsin. Yok oradan değil. Şurada. Öbürkünü de koy.
Bu bence şeydir.
Da daha dokunmadın.
Soğan. Soğan.
Hayır. Ne bu? Dokun.
Havuç.
Kokla.
Aa! <laughs> Havuç. Aa.
Ne?
Havuç.
<laughs>
Yedisi. Şimdi arkadaşlar ben de bu da ödülünü yesin. Hadi hadi geç. Canım.
Seni arkadaşlar siyah ablamda.
Ben de çok heyecanlıyım benim için kapatıyorum.
Şaka şaka güzel ha.
Video başladı.
Gerçek diyor ama şaka yapmıyor.
Video başladı mı?
Başladı.
Tamam. Bu ne?
Aa burada.
Patates!
Ya.
Ay, kötü biraz. İlk baştan da anlamış. Arkadaşlar başlıyoruz sıra Muhammedcan'da. Hadi eğil otur ilk baş. Evet otur, korkma. Şuradan.
Limon. Limondu.
Doğru. Kokla bir de kokla.
Bakayım mı?
Gerçek olduğuna emin misin? <laughs>
Evet. Evet buymuş.
Kokusu buraya da geldi. Doğru. Sıra
Arkadaşlar sıra ablamda.
başladı. Şimdi yapacağım.
Hmm, şimdi.
Bu ne? Turşu.
O nereden bildin? <laughs>
Bunu gör.
Annem sanırım bize çok kolay şeyler hazırlamış. Arkadaşlar sıra kardeşimde.
Aa, por, e, neydi portakal mıydı? Mandalina mıydı? Neydi?
Bunlar
E, mandalina.
Aa, aa, aa.
Portakal.
Doğru bildin. Hay.
Başla.
Ödüm koptu. Bu ne? Aa, bu benim şeye benziyor. Benim şeyim vardı. Çiçek var ya. Toprak mıdır nedir? Toprak diyor.
Evet.
Sertlenmiş toprak. Arkadaşlar oyunumuz burada sona erdi. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bu da hemen yiyor.
Olayım.